Bazen olur ki kulun ihlasla sadaka olarak verdiği bir hurma tanesine bedel, kuluna Cennetül Firdevs'i hediye eder. Cenab-ı Hakk'ın ne kadar şekûr olduğunu belki şu kıyasla bir parça anlayabiliriz. Şimdi sizden şu sorumuzun cevabını bulmanızı istiyoruz. Acaba Cenab-ı Hakk'a karşı yaptığımız ibadetin ve bu ibadetteki zahmetin ehli ticaret yanındaki dünyevi karşılığı nedir? Yani şunu hesaplamaya çalışsak, Allah'a karşı bir günde ya da bir ömürden ne kadar ibadet ediyoruz ve bu ibadetin yükü ve zahmeti nedir? Biz bu emeği eğer dünyada satmaya kalksak yaptığımız işe bedel, ehli dünya ne kadar ücret verir? Mesela sadece namaz kılan bir kişiyi ele alsak, bir günlük namaz kulun yaklaşık bir saatini alır. Bedene de çok hafif bir ibadettir. Şimdi günde bir saatten bir ömürde kıldığınız namazları toplayın ve bedene olan yükünü hesaplayın. Ve sonra ortaya çıkan bu emeği avucunuza alın ve bu emeği satmak için dünya çarşısına girin. Ve oradaki ticaret erbabına deyin ki, benim bu emeğime karşılık ne kadar ücret verirsiniz? Herhalde alabileceğiniz ücret alay yoluyla bir tebessümden başka bir şey değildir. Yani ticaret erbabı emeğinizi bir ücrete layık görmez ve derler ki, bu mu emeğim dediğin şey? Bu emekle ve gayretle sen ancak bizden bir tebessüm alırsın. Eğer biraz daha cömert davranacak olursak belki bizden bir de çay içersin. Bak, senin emeğim dediğin şeyin 10 katını harcayanlar burada ancak karınlarını doyuruyorlar. Sen bu emeğinle burada işe bile giremezsin. Nerede kaldı maaş almak? Evet, hakikat budur. Namaz gibi bütün ibadetlerimizi ve Allah'a karşı yaptığımız bütün kulluğumuzu toplasak, verdiğimiz emeğin karşılığıyla dünya işlerinde bize sadece dört duvarı olan bir ev bile vermezler. Lakin Cenab-ı Hak şekûrdur. O, az ibadete çok mükafat verendir. Dünya ölçüleriyle hiç kıymetinde olan amellerimize cenneti ve ebedi saadeti verir. Bu, onun cömertliğidir ve fazlıdır. Yoksa kulun hak ettiği bir karşılık değildir.